Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden cumartesi ve saat üç buçuk. Ben yarım saat oldu işten çıkalı. Direkt minik, böyle çok minik bir market alışverişi yaptık. Çünkü yarın pazar. Şöyle hemen size kısaca göstereceğim. Tezgahımın üstüne koyacağım arkadaşlar. Şöyle üç paket tavuk göğsü aldık.
Ja, so schnell geht das nicht. Doch, bei mir geht das schnell. Du hast keine
Bu arada çocuklar böyle ders çalışıyorlar. Sonra iki tane de şöyle, iki tane mi aldık? İki tane şöyle salata Esin e, kızım için işe dedim götürsün diye. Şöyle içinde sosu var, e, peyniri var, tavuğu var arkadaşlar. Şöyle bir tane aldık. Ve şöyle e, salam, sucuk. Esin'e de şöyle iki tane de Red Bull'lardan aldık. Tabi fazla almıyorum arkadaşlar. Bakmayın, şöyle arada bir kızıma alıp içmesine izin veriyorum. Sonra şöyle bir tane cips aldık. Sonra Kaiserschmarrn aldık. Ee, kendimiz de yapıyoruz da ama ilk defa Netto'ya böyle hazır e, geldi. Onu şöyle akşama dedim yapalım, yiyelim. Bir tane ondan. Şöyle iki tane de, iki tane miydi? İki taneydi. Şunu göstermeme gerek yok. Biz bayanların özel şeyleri. Şöyle bisküvit. Şöyle bir tane de Türk marulu. Sonra şöyle bir tane cips. Bir tane toz şeker. Yarın şey yapacağım arkadaşlar. Sütlaç. Kaç günden beri canım sütlaç çekiyor. Şu cips için peynirli sos aldım. Ha, bu bisküvitlerden biri çikolatalı, bir tane de beyaz sütlü almışız.
Zum Beispiel Wasser.
Ondan sonra şöyle iki tane pişirmeli e, fırçinlerden aldık.
Woher kommt Wasser?
Yarın pazar dedik, evde pişirelim.
Nein, aus einer Quelle, nehme ich mal das, ne? Es gibt eine Quelle und von da fließt Wasser.
Gene şöyle waffle e, şeyi çikolatalı hazırlardan aldık.
Es fließt Wasser von Boden, von Leitungen.
Gerçekten bunların da tadı muhteşem.
Es gibt eine Quelle, wo das Wasser herkommt.
Şöyle iki tane aldım arkadaşlar kızıma.
Genau so ist das auch mit Strom. Es gibt eine Quelle, wo das ganze Strom findet.
Sonra bir tane Gouda dilimlenmiş e, kahvaltılık peyniri.
Und das fließt auch durch Strom.
Şöyle bir adet portakal.
Und dann geht schon die Leitung, tamam?
Yarın portakal suyu sıkacağım çocuklara.
Okay, was ist das bei Quellen eigentlich?
Şöyle kendime rezene çayıydı herhalde.
Was ist das?
Rezene herhalde, evet. Aklımda kaldı. Fençinti. Ben bunu çok seviyorum.
Es gibt auch nur eine Leitung und von da.
Ondan sonra şöyle şu çikolatalardan aldım.
Warte, es gibt auch eine Leitung, die bewegt sich in eine Richtung, also mit Strom, ne?
Çocuklar, eşim çok seviyor. Aslında ben önceden çok seviyordum. Ama maalesef yiyemiyorum.
Es geht dann in
Hasret kaldım ama yapacak bir şey yok. Ondan sonra şöyle bir şey aldım. Ee, Gene bunun e, aklıma gelirse yazarım. Çünkü şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle e, yağ bittiği zaman, döktüğüm zaman her yerde yağ akıyor. Dedim hani şöyle alayım Amazon'dan, yani internet sayfasından sipariş verecektim.
Du hast eine sechzehn oder Äh, also, Ibo, was denkst du jetzt, was ist die Antwort?
Görünce de aldım. Netto'ya, bir dakika kızım.
Willst du hier lernen oder gehst du einfach auf den
E, Netto'ya geliyor böyle şeyler arada bir. Gerçekten bakın üç tane bir arada bir euro.
Video.
Arada bir güzel şeyler geliyor gerçekten. Lidl, Aldi, e, Netto'da, Norma.
Das ist keine Antwort.
Şöyle bir tane de
Die Antwort ist entweder richtig oder falsch, aber das ist egal.
Schnitzel lauchlardan aldık.
Das was du meinst. Ich habe dir das erklärt und du hast jetzt mitbekommen.
Şöyle, bunu da unuttum Türkçesini ya. Siz anladınız ne demek istediğimi. Gene yazarım bir yerde. Bakın aldıklarım bu kadar arkadaşlar.
Boah, jetzt hör auf, direkt weg.
Bakın şu kadar. Fazla bir şey almadım. Ve çok güzel e, yorumlar geldi bana arkadaşlar.
Jetzt mir alle Fragen
Ee, başka bu ne? Gerçi bunları göstermeme gerek yok. Bunlar çok önemli şeyler değil zaten. Ee, şey aldım. Schnell testlerden aldık. İş yerinde, iş yerine gitmeden evde testimizi yapıp işe gidiyoruz. Ondan aldım. Maske aldım. Başka bir şey de almadık. Bugün yemek ne yapacağım? Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Gerçekten işten yorgun geldim çocuklara. Şu kuponları versene oğlum. Bir saniye. Kannst du das die Coupon oder bakıyorsunuz. Şöyle ham McDonald's alacağım çocuklara. Şöyle kuponlar var elimizde. Şöyle kuponlardan alacağım. Yani bugün böyle hazır yemeğe konacağız. Yani gerçekten hiçbir şey yapacak halim yok.
Wie Baba soll dir das erklären?
Uykusuzum, yorgunum.
Ich hab, warte, ich hab dir das
Aynen. Şimdi Esmer, Esin ve eşim kaldı. Şimdi onlar seçecek kendilerine. Biz seçtik, koparttık. Şöyle yani bugün gene zoomlanmıyor bu telefonum. Gene bugün e, hazıra konacağız. Gel gel.
Ben geleyim.
Gel kızım gel. Öyle arkadaşlar, şimdi bunları yerleştirelim. Çocuklar e, çok az bir ödevleri var, onları yapsınlar çünkü yarın pazar, biraz belki kahvaltıdan sonra bir turlamaya gideriz, bir şeyler yaparız. Gene sizi birlikte götürürüm. Hmm, belki bu video iki vlogluk olur ya da tek vlogluk vlog değil, vlogluk olur arkadaşlar.
Block, ay pardon.
Neyse şimdi ben kapatayım, sonra tekrar kamerayı açarım. Şu gördüğünüz alışverişimi daha yerleştirmeden söyleyeyim. Ee, bakın gerçekten hiçbir şey yok. Bakın ne almışız. Yani göze almadığınız şey sizce ne kadar koymuşuz biliyor musunuz? Gerçekten hayat pahalılaştı. Şöyle göstereyim.
Guck mal, was ist das?
Bakın.
Achso, nee, das ist ein Ballon.
Bakın. Niye zoomlamıyorsun?
Was ist hier mit Strom?
Hah, zoomladı herhalde.
Eins, zwei, drei.
Zoomlamadı mı kameram bilmiyorum ama. Evet bakın gördünüz yani ne kadar. kırk dokuz euro elli yedi sent bu gördüğünüz şey. İçinde hiçbir şey yok yani. Yani şöyle göstereyim, siz kendiniz görün. Gerçekten içinde hiçbir şey yok. Doğru düz bir şey almadık. elli, hemen hemen elli euro ödedik arkadaşlar. Bunlar sadece bunlar benim aldığım hariç, bunlar on euro falan. Şöyle göstereyim. Bunlar bir on lira. Yani altmış lira aldık geldik. İçinde maskem var. Özel e, kadınlar için yani onu göstermek istedim. Belki izleyen e, abilerim var. O yüzden göstermek istedim. Bizim bayanların özel kullandığı şeyler. Yani hiçbir şey almadık. altmış euro koyduk ve geldik arkadaşlar. Sadece buradan belirtmek istedim. Kameram zoomlamıyor. Bir idare etsin kendime yeni kamera alana kadar. Öyle dediğim gibi hayat pahalılaştı arkadaşlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ee, tam belki Türkiye daha fazla ama inanın burada da öyle. Ee, mesela atıyorum biz bunu bir euro doksan dokuza alıyorken şimdi iki euro otuz sente alıyoruz arkadaşlar. Siz hesap otuz sent birden yükselttiler. elli sent, bir, on euro, bir euro, iki euro. Yani demem o ki gerçekten Allah hepimizin yardımcısı olsun arkadaşlar. Şimdi ben bunları yerleştireyim, sonra tekrar kamerayı açarım. Aldıklarımızı yerleştirdik kızımla el birliğiyle. Zaten fazla bir şey almamıştık. Bu arada yine aldım, bu ışıkla e, çekiyorum. Bu sefer telefonuma koymadım. Şöyle bir yanına koyayım dedim.
Anne!
Allah! <laughs> Allah! Ufak bir kaza geçirdik. <laughs>
Ben böyle bir tutuyorum. Yoksa telefonu kıracağız.
Ay, telefon boş ver kızım, yenisini alırız. Boş ver, fırsatla zaten almayı düşünüyordum. Eşim de içeride duymasın. Dediğim gibi arkadaşlar bugün yemek yapmayacağız. Hazıra konacağız. Eşim dedi e, hadi gel bugün hiçbir şey yapma. Zaten yorgun gelmişsin. E, McDonald's'tan çocuklara hamburger alacağız. Dediğim gibi çok yaşa, sağlıkta yaşa kızım. Böyle kuponlar geldi gerçekten ve daha e, uygun fiyata gelecek. Hani dedik böyle bir şey e, alalım ve de değerlendirelim istedik. Yarın ola, hayrola. Ee, tabii sizi de birlikte götüreceğim. Şöyle çocuklarla biraz bir araba turu yapmak istiyoruz. Orada daha erken gerçi yemeğimizi almak için, yemek için. Arabayla bir turlayalım. Oradan da yemeğimizi alıp eve geleceğiz ve bugün e, Survivor var. Aile fertleri ikiye bölündü arkadaşlar.
Evet.
İki kişiye dört kişi. Emilia ve eşim. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Günün.
Ve ben kırmızı giydiğim için tabii ki ünlüleriz.
Ben de.
Ben her zaman Survivor başladığından beri hep ünlüleri tuttum ve her zaman ünlüler oldu.
Ben de hep ünlüler oldum ama bir defa ünlüler oldum ama artık değil, evet.
Geçen sene, geçen seneydi evet. Bu sefer aynen değil mi?
Küçük küçükler hep kazanan tarafına gidiyorlar.
Aynen. Ve biz kaldık, kazansak da kaybetsek de biz kazanmayı da yenilmeyi biliyoruz arkadaş.
Ama şimdi değil. Ben de şimdi ben de ben de artık gönüllü.
Bir de birbirimizi kızdırıyoruz böyle. Biz kazandık mı onlara şey yapıyoruz böyle e, gıcıklık veriyoruz.
Evet. Böyle.
Biz kaybettikçe onlar bize gıcıklık veriyor.
Evet.
Neyse arkadaşlar, hadi bakalım, sonra tekrar bir yerde kamerayı açarım. Birazdan tekrar görüşürüz. Şimdi arabaya biniyoruz. Hayatım ev anahtarı bende. Aha, reklamlar da geldi. Bak benimle neyse burada kalsın, birazdan bakarım. Hava çok güzel arkadaşlar ama biraz böyle soğuk. Yani soğuk. İbo çek ayağını oğlum. Hadi bakalım birlikte bir araba turu yapalım. Oh, ay boynum gitti ya.